Öncelikle çok teşekkür ederim ve yedi like atarsanız part beşte gelecektir. Ve baktığımda on haftada Münih maçı vardı. Ben de antrenmanlarıma ekstra antrenman ekledim. Sonra haftanın ilk maçı geldi. Ve maçta üç gol attım. Ve böyle böyle Bayern maçına geldim.
Saçmalıkları izlemeyi bırak ve yemek yemeden önce
Bismillahirrahmanirrahim.
demeyi unutma.
Ve maçı dört sıfır bitti. Sonra artık sokakta yatmak için ev aldım ve milli takıma yine çağırmadılar. Bu kadar iyi oynamama rağmen.